Gün gelir de beni unutursun, unutursun.
Unutursun demiştin.
Ağustos ayının başında başlanır. Ekim'in sonuna kadar devam eder. Güzel biber seçeriz, alırız. Acısı da var, tatlısı da var. Onu önce böyle temizleriz, tohumlarını atarız. İçinde tohum kalırsa salça eşkir. Ondan sonra bunu yıkarız. Ondan sonra da çektiririz, dama koruz. Bir haftada çıkar. Günde üç dört kere çıkıp karıştırman lazım. Tuzunu atarsın. Ondan sonra biraz yağ koruz. Kabına koyduktan sonra da yüzüne azıcık zeytinyağı korsun. Güneşimizden, doğanın güzelliğinden, çok güzel memleketimiz. Hiçbir yerde bu salça çıkmaz bu kadar. Afiyetle bir kışta yeriz inşallah.
Gönlümü avutabildim. Unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam. Ah, unutamam seni.